Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün el yapımı bagi ile ilgili yaptığımız şeyleri göstereceğim size. Neler yaptık, neler ekledik, neler çıkarttık bunlardan bahsedeceğim. Umarım sizi sıkmam. Umarım aklınızdaki bütün soru işaretlerini kaldırırım. Hepinizi seviyorum. İzlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, öncelikle ön taraftan incelememize başlıyoruz. Ön tarafta lamba olarak led lamba tercih ettim arkadaşlar. Bunlar traktörde de kullanıyor. Yani bozulduğu zaman falan parçasını çok rahat bir şekilde bulabiliyorum ve led olduğundan dolayı aküyü fazla yormuyor. Aynı şekilde sinyallerimiz de led. Onlar da bu şekilde lambanın üzerinde duruyor. Işık oranı çok güzel. Yani güzel aydınlatıyor. Ön tarafımızda arkadaşlar küçük bagajımız var. Bu şekilde açılıyor. Buralardan kilitleri var. Onları kaldırıyoruz, açıyoruz. Buraya ufak çaplı bir bagaj yaptık arkadaşlar. Bazı küçük malzemelerimizi buraya koyuyoruz. Hem kapalı olduğundan güzel oluyor. Yani düşme müşme riski olmuyor. Ayrıyetten burada arkadaşlar ip falan var. <laughs> Lazım oluyor bazı yerlerde. Şu parçada arkadaşlar arka tarafta göstereyim. Kapağımız düştü. Arka tarafta göstereceğim birazdan. Bu parçada baginin gücünü yükseltmek için bir parça. Yani şu an zincirle tekliyle çalıştığı için bagimiz, bu dişliyi taktığımız zaman gücü artıyor. Öbür üstünde bir tane dişli var. Onu taktığımız zaman da biraz daha hızlı gidiyor ama biraz güçten kaybediyoruz arkadaşlar. Kapatalım tekrardan. Baginin ön tekerleklerinde arkadaşlar önceden biraz daha farklı bir tekerler vardı üstünde. Foryoyla takılıyordu. Bunlar skuter tekerleri. Bunları yapmamın nedeni ön taraflarda fren yapmayı düşünüyorum. Fren şu an arka tarafta ve bayırlardan falan indiğimiz zaman bazen yük önde olduğundan dolayı parlıyor. Ön tarafları arkadaşlar bu şekilde, yani e, amortisör sistemi bu şekilde. Fren sistemini şu an dediğim gibi bağlamadım. Şu an arkada var sadece fren. Amortisör sistemini falan kanka o taraftan gösterebilirsin. Direksiyon kutusu olarak Broadway'in direksiyon kutusunu kullandık. Yani toplama bir araç olduğundan dolayı, kendimiz yaptığımızdan dolayı bazı yerlerinde traktör parçaları kullandık. Bazı yerlerinde araba parçaları ve motoru birkaç parçası da dahil motosiklet motoru kullandık arkadaşlar. İçine geçelim. Şimdi içini inceleyelim. Arkadaşlar bu e, gerileri ayrıyetten taktığımız bir parça motosiklet motoruna. E, bunun vitesi burada. Geri çektiğimiz zaman beş geri gidiyor. İleri çektiğimiz zaman beş ileri gidiyor. E, diğer ana şanzıman vitesi olarak da bunu kullanıyoruz. beş ileri, yani ileri attıkça vites büyüyor. Geri çektikçe vites küçülüyor arkadaşlar.
Şu parça arkadaşlar traktörden aldığımız bir parça. Traktörün kornası, ışık sistemi falan komple buna bağlı. Bu şekilde ışıkları yakıyoruz. Kornaya da üstüne basıyoruz. Çalışıyor. Ee, göstergemiz arkadaşlar, yakından alırsan kanka. Göstergemiz arkadaşlar bu şekilde. Benzin ibresi var. Şu alt tarafta vitesleri gösteriyor. Motosikletimiz beş vites ama dört olarak gösteriyor. Çünkü bu kapın e, göstergesi. E, hız dağaca bağlı değil arkadaşlar ama onun dışındaki bütün her şey bağlı. Boş ışığı bağlı, uzun ışığı bağlı, sinyaller bağlı, vitesler bağlı. E, göstergenin ışığı falan hepsi bağlı. Direksiyonun üzerine bütün e, kullandığımız mesela kontak burada, çalıştırma butonu burada. Şöyle boşa alayım, çalıştırayım. Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Kontağı kapattığınız zaman da kapanıyor. Sinyal kolunu buraya getirdim. Parmağımın altında olması benim için büyük bir avantaj. Arkadaşlar e, gaz gazı, freni, debriyajı bu şekilde yerden yaptım. Önceden askılıydı. Askılı olduğu zaman hem basması zor oluyor, e, hem de ayarlaması zor oluyor arkadaşlar. E, arazili yollarda ya arazide kullandığımızdan dolayı asma pedallara bastığımızda ayağımız her titrediğinde araba böyle hopluyor falan. O yüzden sıkıntı oluyor ama bunu ayarlaması kolay. Bastığınız ya Alman arabalar da zaten bu şekilde üretiliyor. Bu arkadaşlar gaz, ortadaki fren, aynı normal arabadaki sistem, en soldaki de debriyajımız. Koltuklar arkadaşlar e, böyle ofislerde, ne bileyim kafe, kafeteryalarda, hastanelerde falan kullanılan iki kişilik koltuklardan yaptık. Bunların da üstündeki deriler bayağı deforme olmuştu. Değiştirme fırsatım olmadı ama bunları da değiştirmeyi düşünüyorum. Rahat koltuklarımız var arkadaşlar. Ha, bu arada diyordum az kalsın. E, aynalarımızı yine motosiklet aynası kullandık arkadaşlar. Geriyi yeteri kadar gösteriyor ve önden de şık duruyor işin açıkçası. Bu hava filtresinin hava aldığı kısmı. Burayı bu şekilde yaptım, içeriye su falan girmesin diye. İç taraftan alt taraftan havasını alıyor. Hava filtresinin e, filtre kısmı burada arkadaşlar. Burada yakıt depomuz var. Bu da zaten skuter deposu. Aynı şekilde şamandırası falan çalışıyor. Arkadaşlar arka lambalarda da yine traktörün lambalarını kullandım. Bunları hem maliyeti ucuz hem de parçasını köyde bulabiliyorum. Ee, köyde yaşadığımdan dolayı her an merkeze gidemiyorum. Ve kırıldığı zaman hemen de yenisini takabiliyorum. Bayağı da ucuz yani. Camı on lira bunun. Bayağı ucuz. Motosiklet motorunu olduğu gibi buraya koyduk. Ayaklarını falan ayarladık. Yani bu Salcano'nun yüz ellilik motoru arkadaşlar. Bundan önce bende kapın motoru vardı yüzlük. Onunki o motor biraz daha zordu böyle. Çekişi mekişi bayağı düşüktü. Ama yüz elliliği taktım, bayağı iyi. Ha iki yüzlük olsa daha da iyi olur ama bu bana yetiyor. Dediğim gibi zaten önde de göstermiştim size, küçük bir dişlim var. Onu taktığım zaman gücü bayağı bir artıyor arkadaşlar. Bazen onu takabiliyoruz. Arkadaşlar amortisörlerimiz bu şekilde. İkisini arka tarafa koydum ve tam tekere bağlı olan rulmanı tutan kısma koydum ki buralara koyduğum zaman eğebilirdi tekerleklerden dolayı ama bu şekilde eğmiyor. Arka tarafta olmasının nedeni biraz daha sert olsun dedim ama bunları ön tarafa çekmeyi düşünüyorum. Önceden öndeydi, biraz daha rahattı. Şimdi arkada olduğu için biraz sert oldu. Bunların yerini değiştirmeyi düşünüyorum. Motosikletimizin e, hava filtresi, yukarıdaki hava filtresine boruyla gidiyor bu şekilde. E, zincir sistemiyle çalışıyor dediğim gibi. Ortada bir tane zincir tahrikli e, diferansiyelimiz var arkadaşlar. Diferansiyel kullanmamın nedeni de normalde sadece buna e, boydan boya mil kullanıyorlar. A T V'lerde falan o şekilde ama bunlar e, şey olduğu zaman hızlı manevra yapamıyorsunuz. Tam manevra alamıyor ama diferansiyel olduğu zaman manevranız güzel oluyor arkadaşlar. Fren sistemimiz hidrolik fren sistemi. Burada da görülüyor zaten. E, bu yine kalacak. Sadece öne ekleme yapacağım. Fan arkadaşlar şöyle geride. Arkadaşım gösterebilirse görünür. E, fan hep çalışıyor. Yazın zaten daima çalışıyor. Zaten kontaktan çalışıyor. Aküsü orada. Bütün her şeyi burada, elektrik tesisatı. Dişliyi de buraya takıyoruz arkadaşlar. Şu an üstündeki büyük dişli. O dişliyi taktığımız zaman bu dişli biraz daha küçülüyor. Yani anlatacaklarım arkadaşlar bu kadar. Ha bir de şu mevzu var. Ee, öbür dişliyi taktığımız zaman zincirin gergisini alabilmek için bu şekilde bir aparat yaptık biz o araya. Hem ortadakinin içinde de bilye var. E, ses yapmıyor. Oradan çıkarıyoruz. Küçük dişliyi taktığımız zaman çıkarıyoruz. Ön tarafa yerleştiriyoruz. Yine zincirimiz gergin oluyor arkadaşlar. Yani anlatacaklarım aslında bu kadar arkadaşlar. Ee, Buggy'nin ayrıyetten arka tarafında romörkü de var arkadaşlar. Küçük bir romörk. Onu da videolarda, bazı videolarda gösterebilirim. Ee, römork bayağı işimize yarıyor işin açıkçası. Bağ bahçeden bir şeyler getirdiğimiz zaman bize bayağı yardımcı oluyor. Yani şu kaborta olarak kullandığım parça arkadaşlar e, alüminyum panel diye geçiyor bunlar. Onlardan kullandım. Yani şu an aracın bütün üstündeki kaborta olarak kullandığım alüminyum paneli ağırlığını toplasanız on beş kilo anca gelir. Ama şu malzeme biraz daha hafif, bu plastik arkadaşlar. Bunlardan yapmayı düşünüyorum yan tarafları. Hem parça parça görüntüsünü ortadan kaldırmak istiyorum, bütün bir şekilde dursun diye. Hem de biraz da hafifletmek istiyorum işin açıkçası. Çünkü şu an iki yüz elli kilo geliyor. Bayağı ağır. Arka tekerleklerim biraz ince arkadaşlar. Arka tekerlekleri değiştireceğim. Biraz daha geniş tekerlekler takmayı düşünüyorum. Ya da bunların e, patpatlar için olan dişli tekerlerinden takmayı düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, umarım buggy'mi beğenmiştirsiniz. Yani el yapım arabamı beğenmiştirsiniz. Ee, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videomu beğendiyseniz videoya beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bütün sorularınıza elimden geldiği kadar dönüş yapacağım. Bana yorumlar kısmından da sorularınızı yöneltebilirsiniz. Ayrıyetten Instagram hesabım da YouTube'da var. Instagram'dan takip edip e, sorularınızı D M yoluyla da bana yönlendirebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz.